Şuranın güzelliğine bakınsanıza. Çok iyi değil mi? O kadar hasret kalmışız ki doğaya. İki ağaç görünce İstanbul'da kendimizi kaybediyoruz. Oh. En güzel şey şudur bir motorcu için. Her şeyi böyle atıp ferahlamak yani. Oh. Of. Çok şükür. Dörtlümüzü de yakalım. Motor çalışmıyorken dörtlü yanmıyor mu? Ne kadar saçma. Durduğun yerde dörtlünün yanması gerekmiyor mu? Motor çalışmıyor diye dörtlü yanmıyor. Motor çalışır mı bırakacağım? <clears throat> Çalıp götürsünler. Şuraya baksana.